Senin yüzüne. Ses kessin ya. Kayda bakayım.
Efendim?
Alo?
Efendim?
Sen kimsin yavrum?
Buyurun.
Sen kimsin?
Siz kim aramış dediniz?
Yılmaz sen misin, kurban olayım?
Yok. Yılmaz soyadı ne?
Tellioğlu lan.
Ha, onun oğlu olurum ben. Şevki, buyurun.
Ha Şevki sen misin, kurban olayım?
Benim ben.
He kurban olayım lan, nasılsın?
Teşekkür ederim. Tanıyamadım.
Lan ben Ayşe teyzenim, kurban olayım Ayşe.
Ayşe teyze.
Lan Osman emmiyim avradı lan, Topal Osman'ın lan Amarat'tan.
Tamam, buyur. Buyur Ayşe teyze.
Ayşe teyze kurban olsun lan, ben size geleceğim, kurban olayım, evi bulamadım ben.
Evi bulamadınız.
Sizin ev neredeydi sizin?
Şeyde Feri Çakmak'ta.
Lan
Mehmet Emgin'in evini biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum, kurban olayım lan, ben geldim, ben kayboldum, Kayseri'deyim ben.
Neredesiniz siz?
Bilmiyorum ki kurban olayım, dur şuradan bir tane adam geliyor, dur hele ona çağırayım bir tane bakayım dur.
Tamam, bir tane çağır da ona bir sorayım.
Lan oğlan gel hele buraya gel, kurban olayım.
Buyur teyze.
Bir tane şuna burayı tarif et hele, kurban olayım.
Ver bakayım ver. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Abi şu anda nerede o teyze?
Hocam şu an tramvay duraklarının karşısında teyzem. Son durak Doğu garajında.
Doğu garajının tramvay durakları karşısında.
Hı hı, doğrudur.
Tramvay durakları şeyin bu Opet'in orada mı?
Evet.
Opet'in orada.
Hı hı.
Tamam, siz o teyzeyi söyleyin, orada beklesin.
Tamam.
Siz zahmet ben oradan alayım birazdan.
Tamam. Teyze buradan
Bana ver bakayım, bana ver. Alo.
Ayşe Ana sen orada bekle de ben babama söyleyeyim, seni alsın oradan.
Tamam hadi çabuk ol kurban olayım. Üşüdüm, korkuyorum, kimse yok buralarda.
Tamam abi.
Hadi.
Haydi görüşürüz.
Benim arkadaşım bu işte ya.
Sen ara.